Ekonomiden anlamıyorum. Teknik kavramları çok fazla ama bu hayatımızı etkiliyor. Kafamdaki çok temel soruların basit yanıtları var mıdır? Borsa nasıl bir şey? TL'nin değerini kim belirliyor? TL basarak borçlarımızı ödeyemez miyiz? Politik bir karar, toplumsal bir olay paramızın değerini nasıl etkiler? Gece gece bütün döviz büroları kapalı. Peki dolar nasıl artıyor? Bir konunun uzmanı olduğunuzda, olayın detaylarına hakim olduğunuzdan dolayı basitleştirerek aktarmak zorluk taşıyabilir. Yine teknik detaylardan arındırılarak kendi anladığım ölçüde ekonominin E'sini bilmeyen bir çocuğa ya da kendimi anlatır gibi bazı şeyleri basitleştirerek sizlere aktarmak istiyorum. O yüzden temel ekonomi dersleri alan ama alanı ekonomi olmayan biri olarak gelecekteki çocuğumun sorduğu basit sorulara cevap verebilmek gibi bu hayatımızı etkileyen bazı dinamikleri, paranın nasıl bir şey olduğunu ve ekonominin bizim hayatımızdaki önemini aktarmaya çalışacağım ve iyi bir ekonomiye sahip olmamız için de ne gerekiyor? En başta ev halkımız olarak ve ülke olarak. İlk yanıtlayacağımız soru, para nasıl bir şeydir? Çocukken babam ilk kağıt parayı verdiğinde çok şaşırmıştım. Paramı bütünlemişti ve benim bütün metal paralarımı alarak bana tek bir kağıt parçası verdi. Bu çocuk aklıyla benim moralimi bozdu. Çünkü benim çok olan bir şeyimi bir kağıt parçasıyla değişmişti ama bana o kağıt parçasının daha değerli olduğunu söylüyordu. Ama benim gözümde değersizdi. Çünkü çocuklar bu çocuk aklım bu paranın soyut değerini algılayabilecek düzeyde değildi. Ama babam bana durumu çok güzel izah etmişti. Şöyle demişti, bak oğlum dedi, para aslında insan emeğidir. İnsan emeğinin sembolüdür. Her şey fiziki olmak zorunda değil. Benim fabrikada çalıştığım emeğimin karşılığı bak bu parada. Üzerinde ne kadar çok rakam büyürse o kadar fazla emek harcanmış demektir. Ben de sana harçlık olarak emeğimi transfer ediyorum. Yani ilk etapta bunu algılamak tabii zordu. İnsan emeği nasıl bir kağıtta durabilirdi? Hani ben çocuk aklı olsa herhalde emeğimin karşılığını cips çikolata olarak isterdim. Sonuçta üzerinde yazıları olan, sayıları olan bir kağıdı almak bana saçma geliyordu. Çünkü ben arkadaşlarım arasındaki basit ticaretin ilk temel formunu şöyle yapıyorduk. Benim canım başka bir şekerleme istediği zaman ben elimdeki eticini Koray'a veriyordum. Koray bana yumu yumu veriyordu anaokulunda. Yani biz aramızdaki ticareti çok basit takas yoluyla, trampa yoluyla gerçekleştiriyorduk. Yani babam bana parayı ilk verdiği zaman bak bunu bakkala götürdüğün zaman istediğini alabilirsin. Ve hatta senin o metal paralarından daha değerli kabul edilir bakkalın gözünde demişti.
Tarihteki ilk insanlar da benim gibi çocuklardı. İhtiyaçları için fiziki eşyaları takas ediyorlardı. Zamanla takas edilen şeylerin niteliği değişti. Eskiden nedir? İnsan emeği toplar bir şeyi, diğeri başka bir şeyi toplar. Bu transfer edilir. Bir kilo portayla bir kilo elma transfer edilir. Ama bu süre sonra bu insan ilişkileri arttığı zaman aşırı derecede zorluk arz ediyor. İnsanlar neleri keşfetmişler kendi aralarında? Bak ben sana metal bir tane değerli taş vereyim. Sen bana 2 kilo buğday ver. Zamanla gümüş, altın, sikkeler, akçeler bu gibi para birimleri ortaya çıkıyor. Tabii ki bu insanlar arasında çıkıyor. İnsanlar değer atfettiği için para diye bir şey var. Para eşittir insan emeği. Bunu unutmuyoruz. Peki kağıt paranın bugün önemsizleştiğini görüyoruz. Bu sembolizasyondur. İnsan emeğinin sembolize edilmiş haliydi. Bunun bir üst basamağı nedir? Bugün biz artık kripto paraları konuşuyoruz. Sanal bankacılık işlemlerini konuşuyoruz. Yine korona ile alışkanlık edindiğimiz temassız ödemeler. Hesabımızda değişen rakamlarla bizim emeğimiz değiştiğini görüyoruz. Artık babam veya ben bir yerde çalıştığımız zaman kağıt parçası vermiyorlar. Hesabımızdaki rakamlar değişiyor. Yani bizim emeğimiz orada soyut bir şekilde, dijital bir şekilde duruyor. Peki bu emeğin sembolü olan ve değer atfettiğimiz bu soyut şeyi kim var eder? Yani bu ilk defa nasıl ortaya çıktı? Tarihteki ilk devletvari yapılar ortaya çıktığı zaman bu metanın kontrolünü onlar ele aldı. Çünkü bu egemenlikle alakalı bir şeydi. Dedi ki bak, yani basit örnekle verirsek, insanlar kendi aralarında ilişkiye girdikleriniz zaman devlet şöyle bir yapıyla ortaya çıktı. Durun gençler, kendi aranızda takas yapmayın. Artık takasın kurallarını ben belirliyorum, ben tasdikliyorum, sizi koruyorum ve bakıyorum. Yani devletin çok temel 3 tane fonksiyonu var. Koruma, bakım, bir de tasdik işlemi aramızdaki. Yalnız bu takas olarak kullandığınız şeylerden ben kendime içerinden pay alacağım. Buna da biz vergi diyoruz. Ve bunları size geri döndüreceğim. Böylece hayatta kalma şansınız ve nesillerinizin sağlıklı bir şekilde büyüme imkanı artacak ve insanlar bu yapıyı özgürlüklerinden feragat ederek ya zorunluluklardan kurdu ya da boyun eğdi. Bununla ilişkin, devletin kurulmasına ilişkin birçok teori var. Platon'dan Hobbes'a kadar. Ancak temel olarak devlet yapısı ilk defa böyle ortaya çıkıyor. Sizi koruyacağım, bakacağım ve aranızdaki bu ticari ilişkiyi kontrol edeceğim, tasdikleyeceğim ve bunun karşılığında pay alıp yine size geri döndüreceğim. Bir temel olarak devleti bir aile içerisinde düşünürsek, analojiyle bir benzetme yaparsak, bu aynı bir baba, anne, baba, ebeveyn figürü gibi görebiliriz. Tabii her anne, baba ve ebeveyn aynı değil. Her aile ortamı da aynı değil.
Bu analojide şöyle bir benzetme yapacağız. Ev halkındaki baba devlet olacak. Emek eşittir para, bir ürüne atfedeceğiz. Ve borsa dediğimiz şey de en basitinde bizim mahallemizin market olacak, mahalle ülke olacak. Bu şekilde düşünelim. Örneğin Hasan kendi evinde bir saat çalıştığı zaman ona sembolik olarak 20 TL veriyorlar. Sembol. Yani Hasan'ın taşıdığı taşın sembolik değeri 20 lira. Peki Hans'ın kendi evinde taşıdığı aynı taş, aynı emek neden 100 lira? Neden aynı iş gücü, insan emeği evlere göre farklılık gösteriyor? Yani neden bizim evin emeği 2000 kilometre ötede daha değersiz? Neden bu sürekli değişkenlik arz ediyor? Bunun için de şöyle örnek vereceğiz. Portakalı TL'ye, elmayı dolara, örnek veriyorum üzümü rubleye ve benzetebiliriz. Bizim mahallenin marketi borsa diyelim. Borsa eşittir market. Mahallenin marketi. Bu markette takasla, daha parayı henüz icat etmedik. Biz evimizde sadece portakal üretiyoruz ve dışarıdan diğer ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor bir şekilde. Çünkü evde her şeyi üretmiyoruz veya az üretiyoruz. Hanım geldi bana dedi ki, bey dedi bak evde öteberi eksik, git süt, yumurta, peynir ve diğer ihtiyaçlarımızı al. Bana sipariş kağıdını verdi, dışarı gönderdi. Ben elimdeki bir poşet portakalla markete gidiyorum. Bu markette satıcı, herkes satıcı, herkes alıcı ve kuralları serbest. Ben bağırıyorum, diyorum ki ey ahali, elimdeki portakalı değiştireceğim. Karşılığında başka bir şey alacağım ama benim kimse portakalımı fazla istemiyor ve mahalleden öğrendiğim kadarıyla herkes elma üzerinden iş yapıyor. Örneğin komşum Igor üzüm üretiyor ama bir şey almak istediği zaman dışarıdan ondan elma istiyorlar. Elma çok değerli. Diyorum ki Igor emmi diyorum, elma niye bu kadar değerli? Diyor ki bana elmanın arkasında mahallenin kabadayıları var. Bu marketin kurulmasına onlara ön ayak oldu. Arkaları çok sağlam. Evindeki çocuklar çok zengin. Evlerine gidip herkes kalmak istiyor. Ürettikleri karton bardaktaki kahveleri, iPhone'ları herkes kullanıyor. O yüzden elmanın mahalledeki değeri çok fazla diyor. Bu yüzden diyor senin portakaldan da benim üzümden de daha fazla değerli diyor. Hım diyorum ben de. Bu elmacı güzellerinin evinde kalmaya niyetim yok. Benim bunların ürünlerini fazla almaya niyetim yok. Ama evimin temel ihtiyaçlarını alma noktasında dahi ben bu elmaya bağımlı olduğumu fark ediyorum. Et alacağım, kasap diyor ki elma ver.
Süt alacağım, diyor ki elma ver. Ben de markete gidiyorum. Diyorum ki elimde portakal var ey ahali, ben elma almak istiyorum diye bağırıyorum. Önce iki elma karşılığı bir portakal veriyorlar. İki portakal karşılığı bir elma veriyorlar. Ben elimdeki portakalları verdikçe diğer satıcılara, alıcılara aynı zamanda marketteki portakal artıyor. Portakal arttığı için bu sefer diyorlar ki 3 tane portakal verirsen bir elma veririz. 5 tane portakal verirsen bir elma veririz. Ben de mecbur bunları alabilmek için elimdeki portakalları vermek zorunda kalıyorum. Sürekli bir elma eşittir 2 portakalken 3, 4, 5 diye yükseliyor. Yani kuru o anda markette belirleniyor. Peki benim elimde yeterli elma yok ama evin siparişlerini de almam gerekiyor. Sırf dışarıda alışveriş yapan devlet olarak beni düşünmeyin. Benim çocuklarım da özel şirketler olsun. Onlar da dışarıdan bir şey almak istedikleri zaman elma ile alıyorlar. Evdeki portakalı vererek elma ile alıyorlar. Sana elma borç veririm emme diyor adam. Evin sıkıntılı diyor adam. Yani ben elma yok elimde, borç almak istiyorum. Diyorum ki bana elma olarak borç verin. Diyor ki sen diyor elma olarak borcunu al. Bana diyor bir sene sonra 7 elma, 5 elma alıyorsan 7 elma olarak getir. Bunun aldığı bu 2 elmaya da biz faiz diyoruz. Yani faiz emeğin kirası. Para emekti, emeğin kirası. Yani paranın kirasına faiz diyoruz. Kapital faiz en azından böyle bir şey. Geciktirirsen ekstra ödediğin geciktirme başına da belirlenen faiz de temerrüt faizi oluyor ama önemli olan bizim burada aklımıza kalması gereken kullandırma karşılığı, kira karşılığı benim ödediğim kapital faizi. Ben de elmayı borç alıyorum. Elma faiziyle alıyorum. Yani elma borcum, borcum elma, ödediğim faiz de elma. O yüzden kapı kapı gezdikten sonra mecbur evin ihtiyaçlarını karşılamak için borcumu alıyorum ve bu şekilde piyasaya portakalı vermiş oluyorum. Ve portakalın değerini belirlemiş oluyorum. Benim çocuklarım da durmuyor. Onlar da kendileri aralarındaki ufak tefek alışverişlerini elma üzerinden yapabilmek için piyasaya elma dilimleri veriyorlar veya yastık altlarına kendileri elma dilimlerini atıyorlar. Portakalı tutmak istemiyorlar emeklerinin karşılığını. Çünkü portakalın fiyatı piyasada sürekli düşüyor. Çünkü elmaya olan talep çok fazla. Talep çok fazla olduğu için marketteki elma sayısı azalıyor ve elmanın arkasındaki devlet güçlü olduğu için herkes elmaya itibar ediyor. Dolayısıyla elmanın piyasadaki değeri devamlı bir surette insanların gözünde, algısında yükseliyor.
O yüzden bir 20 lira kağıt para tuttuğumuz zaman bu 20 lira kağıt paranın bu face value dedikleri gerçekten bu 20 lira sürekli rakamları aslında görünmez bir şekilde oynuyor. Ya benim evimdeki paranın 20 liranın nasıl sürekli oynuyor? İşte bu şekilde oynuyor. Çünkü piyasadaki portakal ve elma kur dengesi sürekli değişiyor. Yani piyasadaki görünmez bir el arz ve talebi belirliyor. Arz ve talep nedir en basitinden? İlk duyduğumda böyle bir anlamakta zorluk çekmiştim. Yani kulağa bir havalı geliyor. Arz ederim, sunarım. Yani örnek verelim, komşu teyze oğlum bir demlik çay iç dediğinde bize bir çay arz ediyor. Teyze yetmedi, bir demlik çay daha dediğim zaman talep etmiş oluyorum. Eğer talep edilen şey azsa kıymete biniyor. Bolsa kimse yüzüne bakmıyor. Ekonominin temeli aslında bu sınırlı kaynağın paylaşımı üzerine kurulu. Neyse, bizim market analojimize dönersek, buradaki her türlü takas işlemi elektronik olarak anlık gitti gidiyor gibi benzeri sitelerdeki gibi ekranlara yansıyor. Bu büyük marketi, bizim mahallenin marketini Londra borsası dersek, aşağı market Singapur borsası ve bunların kapanma, açılma, kapanma saatleri birbirlerinden çok farklı. Ama gün içerisinde devamlı bir surette insanlar TL dolar, dolar TL takasını yapabiliyor. Buradaki büyük marketlerdeki kura göre de buradaki küçük marketler veya kendi arasındaki, buradaki çocukların arasındaki ticaretteki işte Tahtakale, döviz büroları gibi üzerlerine kar koyup oradaki büyük marketteki fiyata göre burada iş yapıyor. Örnek veriyorum, büyük markette bir elma 5 portakalsa buradaki döviz bürosu bir elmaya 6 portakal veriyor. 6 portakalla iş yaparım diyor. Üzerine karını koymuş oluyor. Tabii bu kadar büyük kar değil ama yapıyor. Dolayısıyla ev halkı veya ben markete gittiğim zaman güncel elma portakal değeri sürekli ve anlık değişiyor. Ve eş zamanlı olarak binlerce kişi tarafından görünüyor. Bu marketler nöbetçi eczane gibi açılıp kapandığı için biz uyusak bile, paramız evimizde dursa ve Türk halkı dışarı çıkmasa bile dünya piyasalarındaki TL'nin fiyatı sürekli değişiyor. <clears throat> Yani gerçek değeri sürekli değişkenlik harcıyor. Nominal değeri aynı. Kağıdın üzerindeki yazan rakam aynı ama emeğimiz sürekli değişiyor. Ve TL her değer kaybettiğinde biz fakirleşiyoruz.
Peki bu belirleme nasıl oluyor aşağı yukarı borsa denilen, market denilen şeyde? Hans bağırıyor, diyor ki ey ahali 200 portakal istiyorum diyor. Bir elma karşılığında 7 portakal veriyorum diyor. Gecenin bir yarısı. Biri daha fazla elma verene kadar Hans marketteki kuru belirliyor. Hacı gel Hans'a satma, ben 1,5 elma vereceğim diyor biri. Başka biri diyor ki ben 1,6 veriyorum diyor. Market kapanana kadar açık arttırma, azaltma serbest. Bu şekilde kurdaki elma portakal oranındaki denge, yani kur dediğimiz şey de belirlenmiş oluyor. Peki Hans çakallık yapabilir mi? İşte borsada duyduğumuz hep spekülasyon olur. Ondan sonra manipülasyon olur. Tabii bu şeyler olabiliyor ama bunlar hep kısa dönemli şeyler. Mesela örnek Hans şunu diyebilir. Bir portakala bir elma der. Hans elmalarını bol keseden dağıtmaya başlar. Markette portakalı bir anda bitirebilir ve suni bir oynama yapar. Der ki bundan sonra bir portakala iki elma veriyorum. Portakal fahiş fiyatla takas etmeye kalkarsa da millet enayi değil. Sabah benim ne kadar portakalın ne kadar elmayı arz ettiğimi biliyor. Ya benim piyasaya sürmemi beklerler ya da acil ihtiyaçları olanı Hans bir şekilde kazıklayabilse de uzun vadede Hans zarar eder. Çünkü marketin duygusu ve taraf tutması yoktur. Akıllı hareket edeni ödüllendirir, yanlışı cezalandırılır. Peki Hans niye bunu yapsın? İşte evindeki kediye patik giydir, giydirmezsen elinde biriktirdiğin portakalı bak piyasaya salarım. Yani beni tehdit etme vasıtası olarak kullanabilir. Ama ben güçlü bir evsem, evime giren elma bolsa fark etmez derim, umursamam. Hans'ın bana yapmaya çalıştığı manipülasyon beni çok minimal düzeyde etkiler. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz ülke olarak. TL'miz ne kadar değerliyse, yani portakalımız ne kadar değerliyse piyasada o kadar zenginiz, o kadar müreffehiz. Peki biz portakalımızın değerini nasıl arttırabiliriz? Neden, nasıl mahalle daha çok portakal talep etmeli? Yani bunun için elimizde elmamız bol olmalı. Çünkü elma bol olunca biz ihtiyaçlarımızı ya evin içerisinde kendimiz karşılarız ya da piyasaya çok fazla portakal salmayız ihtiyaçları alıp alabilmek için. Ve insanları portakala teşvik ettikçe ve elmaya olan bağımlılığımızı azalttığımız zaman bizim emeğimiz değerlenir. Yani TL denilen suni bir şey değil. Mehmet amcanın bir aylık maaşıyla alabileceği ürün sayısı artar. Daha refah bir ortamda ve evde büyür, yetişir çocukları. Portakalı o yüzden değerli kılmamız gerekiyor. Yani Hasan'ın taşıdığı taş en az Hans'ın taşıdığı taş kadar değerli olmalı ülke.
Bunun için birinci adım nedir? Elmamız fazla olmalı. Evin bir odasını komşuya kiralayabiliriz. Elma getirebilir bizi. Biz buna turizm diyoruz. Hanım el işi dantel yapıp satabilir. Dışarıdan elma alabiliriz bunun karşılığında. Yani evde bir şey üretiriz. İhracattır. Evin odasını ve eşyalarını satabiliriz elma için. Özelleştirebiliriz. Ama bu kısa vadede avantajlı olsa da uzun vadede bizim için sıkıntı olabilir. Ya da Hans'a bizim evde iş kurdurup, ürün ürettirip dışarıya sattıracağız. Hem Hans iş kurmak için burada istihdam sağlayacak, yani evdekileri çalıştıracak, onlara bir şeyler verecek. Hem elindeki elmaları burada bozdurduğu için eve elma girdisi olduğu için portakalımız daha değerli olacak. Bir diğer adım da nedir? Elmaya olan bağımlılığı azaltacağız demiştik. Yani biz ne alacağız? Et, süt, yumurta, saman, iPhone gibi şeyleri azaltacağız. Hem bireysel olarak azaltacağız hem devlet bazında. Yani burada sadece devletin değil, insanların ve şirketlerin de olabildiğince yerli malını kullanması ve dışarıdan temin edilen ürünleri az miktarda alması veya kullanması gerekiyor. Biz sürekli dışarıdan Mercedes alırsak, sürekli dışarıdan iPhone alırsak, aldığımız her iPhone bir kişi bile olsak ülkeyi fakirleştirir. Yani ben nasıl Hasan amcayı fakirleştiriyorum diye düşünmeyin. Ben bir tane iPhone aldım, alt üstü bir iPhone. Nasıl Hasan amcayı fakirleştirdim? Sen bu ülkedeki elmayı dışarı verdiğin için fakirleşti Hasan amca. Diyorsunuz ki ben TL ile aldım bunu, 3000 TL yazıyordu üzerinde. Ben bunu dolarla almadım ki. Ama onu yurt dışından getiren adam dolarla alıyor. Senin evine gelen mazot karşılığında veya dükkana giderken harcadığı mazot dolarla alınıyor. Yine o araçlar, mazot araçların kendisi dolarla alınıyor. Yani elmayla alınıyor. Dolayısıyla senin aldığın bir basit cep telefonu bile ülkenin fakirleşmesinde minimal de olsa bir etken. Şimdi bir kişinin 1 lira harcaması bir sıkıntı değildir. Ama 10.000 kişi 1 lira harcadığı zaman 10.000 lira bir değer atfeder ve önemlidir. Peki evimizdeki elmalar arttıkça portakal piyasaya daha az girecek. Portakalın değeri artacak dedik. Portakal bizim emeğimizdi. Ben oğlumun emeğinden pay alıyordum vergi olarak ve oğluma sunduğum hizmet daha kaliteli olacak. Çünkü ondan daha çok vergi alabileceğim. Çünkü oğlumun refah seviyesi yükselmiş olacak. Alım gücü yükselmiş olacak. Ve evdeki portakalı değerli kıldığımız için dışarıdan da gelecek, ülke zenginleşmiş olacak.
Portakalın değeri elma karşısında düşünce ne oluyor? Çok basitçe diyelim. Elimizde, cebimizde elma olsun ya da olmasın hiç fark etmez. Yani şunu diyemeyiz. Benim dolarım yok ki bana ne dolarsa da olsun diyemeyiz. Ben dolarla mı maaş alıyorum? Bana ne diyemeyiz. Çünkü doların artması ve TL'nin değer kaybetmesi demek marketteki ülke olarak alım gücümüzün düşmesi demek. Yani emeğimiz ucuzluyor demek. Bu da ne demek? Evimize bakım yapamadığımız için çürümesi demek. Çocuklar yeterli derecede beslenemediği için güçten düşmesi demek. Bu ne demek? Ülke olarak borçlarımızı ödemekte zorlanıyoruz demek. Borçlarını ödemekte zorlanan bir şirket daha az işçi çalıştırır. İşçilerine daha iyi maaş veremez. Yeni iş alanları kuramaz. Ülkedeki işsizlik artar. Ülke yine yeterli desteği ve sosyal devleti gerçekleştiremez. O yüzden şu mantık hatalıdır. Ben ülkemdeki zeytini yiyorum. Bunu da mı dolarla alıyoruz? Evet, o zeytini de dolarla. Çünkü o evine gelene kadar o zeytinin hikayesinde harcadığı, yaptığı masraf dolarla. O zeytin evine gelsin diye yere dökülen duble yoldaki asfalt dolar, petrol ürünü. Aracı petrol ürünü. Aracı işleten tesisi, kuran çeliği, ham maddesi dolarla alınıyor. Yine sen evinde güvenli zeytin ye diyen, bizi bekleyen, koruyan polisin, bekçinin, askerin teçhizatları büyük ölçüde dolarla alınıyor. Evde yaktığımız doğalgaz, elektrik, giydiğimiz birçok kıyafet dolarla alınıyor. Ben Trendyol'dan 150 liraya kazak aldım. Bana ne, benim dolarla işim yok diyebilirsiniz ama esasında o 150 TL'ye sunan adam dolarla aldığı için onun ham maddesini oraya her ne kadar TL olarak görsen de aslında o doları konvert ediyor, değiştirerek gösteriyor. Örnek veriyorum. Benim 150 liraya aldığım kazak neden 170 lira oldu bir ay sonra? İşte o nedenle. Dolar arttığı için dolayısıyla onu artık o şekilde o fiyattan satmak da mümkün olmuyor. Devlet haliyle ürünlere zam yapmak zorunda kalıyor. Ve şirketler, ürünleri piyasaya arz edenler. Yine devlet kullandırdığı hizmetlere de, çünkü biz dışarıdan doğalgazı neyle alıyoruz? Dolarla alıyoruz. Her ne kadar Rusya'dan alsak da. Yani o yüzden haberlerde şöyle bir şey gördüğümüz zaman ülkece üzülmemiz lazım. TL %10 değer kaybetti. O şu demek. Sen bir gecede %10 fakirleştin. Artık o 100 lirayla 5 ürün alabiliyorsan artık daha az ürün alabileceksin demek. Paranın değeri olmayacak demek. Düşüyor. Ya peki bunun çaresi nedir? Hani böyle hep mankenlerin sorduğu klasik sorular veya işte ne bileyim çocukların sorduğu sorular vardır. İlk temel akla gelen şeydir çünkü o. Yani biz madem TL basmak bizim elimizde, basalım TL'yi, borçlarımızı da ödeyelim. Neden TL basarak borçlarını neden kasa kasa portakal üretmiyoruz diye soruyorlar yani kısaca. Öncelikle borcumuz elma. Karşılıksız portakal basıp piyasaya sunarsak piyasadaki portakal artacaktır. Önce bu ev içine homojen dağıtırsak portakalı, herkes portakalla ticaret yaptığı için bir hareketlenme olur. Ama bu fazla olursa bu sefer piyasadaki portakalın değeri iyice düşecek. Çünkü insanlar artık değer vermiyor. O kadar çok ki kıymeti yok. Yani evde üç kardeşe sunulan bir tabak börek kıymetlidir ama tepsi tepsi annenin börek yaptığını düşünün. Çocuk böreğin bir değeri olmayacak. Bu da ne olur? Emeğimiz pul kadar değerli olur. Bir kamyon portakal veririz, bir elma alamayız. Senelerce çalışırız, bir telefon alamayız. Yani bu enflasyon oluşturuyor. Ürün bolluğu bizim fakirliğimiz demek, bu enflasyon. Yani ürün bolluğu buradaki paranın bolluğu olarak anlayın. Yüksek enflasyon evi cehenneme çevirir. Örnek küçük çocuğa biz portakal olarak maaş veriyoruz, 4 portakal veriyoruz. Bir portakalını geri alıyoruz. Çocuğun harcaması gereken elindeki net portakal miktarı 3 portakal diyelim. Bu 3 portakalın değeri de düştüğü için bu artık daha fazla çalışmak zorunda. Artık ev alamayacak, araba alamayacak, istediği tableti alamayacak veya almak için daha çok çalışması gerekecek. Bir aylık maaşıyla alabileceği şeyi 3 aylık maaşıyla alabilecek. Videonun ilk kısmı bu kadar. Basit olarak enflasyon nedir, kapital faizi nedir, borsa nasıl bir şeydir? Aşağı yukarı bu sorulara cevap vermiş olduk. Peki devlet olarak ve millet olarak biz portakalımızı daha değerli kılabilmek için neler yapabiliriz? Kısa vadede, uzun vadede ve ekonomi, hukuk ve insan hakları neden portakalımızın değerini belirliyor? Ya da bir siyasi olay, toplumsal olay bizim cebimizdeki paranın değerini nasıl etkiliyor? Örnek veriyorum, Cumhurbaşkanı, Başbakan anayasa kitapçığı fırlattığı zaman bizim emeğimiz düşüyor. Nasıl düşebilir? Yani ne alakası var? Bu gibi basit sorulara cevap vermeye çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler ederim. İkinci kısımda görüşürüz.